Evet arkadaşlar, bugün sizlerle <clears throat> D L S yirmi bir nasıl indirilir onu göstereceğim. Ben açıklamaya linkini vereceğim zaten. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şunu size şunu göstereyim. Ee, buraya giriyorsunuz. Ben de açıklama linkini vereceğim için sizin buraya e, bakmanıza gerek yok zaten. Arkadaşlar e, D L S yirmi birin bugün çıktığı e, tarihi biliyorsunuz ki. Şimdi ben şuraya D L S yirmi bir yazacağım. Şuraya D L S yirmi bir. Gelen gördüğünüz gibi hemen gösterdi zaten. Şu an bir şey yok diyor ama normalde e, aa, evet yokmuş. O zaman şöyle D yazdığımı çıkar herhalde. Dream League e, League iki bin yirmi arkadaşlar. iki bin yirmi yazacaksınız. Gördüğünüz gibi zaten oradan iki bin yirmi bir çıkacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi bir çıktı. Android beş nokta sıfır için uyumluymuş arkadaşlar. Ee, gerçekten de iyi e, bildiğiniz gibi. Arkadaşlar buraya girdiğinizde de şöyle hemen D L S yirmi birin altındaki e, indir kısmına değil. Nasıl göstereceğim arkadaşlar? Heh, şu şekilde. Arkadaşlar buraya değil. Bu değil arkadaşlar. Aşağı iniyorsunuz. Burada oyunun gördüğünüz gibi şeylerini gösteriyor bize. Hemen altta arkadaşlar üç yüz seksen üç megabaytlık, bak gördüğünüz gibi şu kısmı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Dream League Soccer iki bin yirmi V sekiz nokta sıfır dört mod diyor arkadaşlar. üç yüz seksen üç nokta on sekiz megabayt. Ee, buraya basıyorsunuz arkadaşlar ve burada indirmeye başlıyor zaten. Şuradan sekiz saniye e, bekleyeceksiniz. sekiz saniye bekledikten sonra e, hemen şurada oyunun boyutunu gösterecek. Şurada gördüğünüz gibi buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada indirmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi şu an indirmeye başladı zaten. Ama eğer indirmeye başlamazsa arkadaşlar size böyle bir şey e, olabilir tabii. Şu. Eğer size direkt indirmeye başlamazsa arkadaşlar buradan size böyle bir şey gelecek. Buradan tamama tıklayıp anında indirebilirsiniz arkadaşlar. Bilin ki şu an indiriliyor. Bunu indirdikten sonra arkadaşlar kurulumunu da göstereceğim. Onun için de bize sen ben bu oyunun linkini göstereceğim için sizin hemen yüklenecektir zaten. Bize bu e, uygulama gerekecek yani bildiğiniz gibi.
ZArchiver gerekecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Zarchiver'imizde. Burada sadece ZArchiver olmasına gerek yok. Şöyle RAR da olabilir arkadaşlar. Ben şimdi isterseniz size RAR'ı da indireyim. Eğer ee, siz RAR'dan yapmayı seviyorsunuz. Şu RAR'dan da olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi aynı zaten. Eğer bunları e, indirmek istemiyorsunuz, yani aileniz falan kızıyorsa arkadaşlar, şurada yani herkesin bir dosya yöneticisi vardır zaten, gördüğünüz gibi. Özür dilerim arkadaşlar. Şurada nerede? Evet arkadaşlar, şurada herkesin dosya yöneticisi falan vardır herhalde. Evet arkadaşlar, oraya girersiniz. Ben hem zaten hem de RAR'dan göstereceğim. Burada yani oyun yüklendi, Download'a baktığımızda burada şu an onaylanmayan şey var. O da arkadaşlar şu an zaten oyun yükleniyor. Yüklendiği için iki yüz doksan bir nokta otuz dokuz megabayt gösteriyor. Buraya tıklayacaksınız arkadaşlar, dosya açılmadı diyor. Çünkü şu an hiçbir şey yok. Yani, yani Task yirmi birde göstereyim ben size. Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar direkt ZArchiver atması lazım. Eğer atamaz atmazsa arkadaşlar kendiniz ilerleyebilirsiniz. Ben siz için RAR'ı da şey yapayım. Yükleyeyim arkadaşlar. Kolay bir şey zaten. Dosya yöneticisini de şuradan indirebilirsiniz. Bu da aynı arkadaşlar. Buradan da indirebilirsiniz. Yani hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. Bu oyunu sizler için indireceğim. Evet arkadaşlar, ZArchiver'i göstereyim. ZArchiver'e girdikten sonra burada Download kısmı var. Download'a girdiğinizde şu an onaylanmamış bir e, şey var. Gördüğünüz gibi buraya A P K olarak gelecek. Hemen şuraya görüntü falan yazacak arkadaşlar. Oraya tıklayıp oyunu indireceksiniz. Kurulumunu da göstereceğim arkadaşlar. RAR'ımız indirilmiştir büyük ihtimalle. Evet. RAR'dan da göstereyim arkadaşlar. RAR'a girdiğimizde burada ee, reddet basalım. Yine aynı download kısmına girdikten sonra yine onaylanmaya gösteriyor. Çünkü daha oyunumuz yüklenmedi. Ee, evet arkadaşlar, oyunumuz yüklendikten sonra ben geleceğim. Gördüğünüz gibi şu an oyunumuz indiriliyor. iki yüz seksen megabayta gelmiş. Arkadaşlar bazılarında açılmıyor. Mesela benim şu an sürümüm ona yetmiyor. Bakın Play Store'da ee, benim sürümüm Play Store ona yetmiyor. Ben şu an indiriyorum. Benim sürümüm yedi nokta sıfır. Gördüğünüz gibi bakın Dream League Dream League Soccer yazalım arkadaşlar. Mesela Dream League Soccer yirmi bir yazıyorum arkadaşlar. Burada dediğim gibi göstermiyor bakın. Şöyle PES yirmi bir gösteriyor. O ne alaka? Biz Dream League dedik, o bize PES'i göster arkadaşlar. Gördüğünüz ee, göstermiyor. O yüzden ben de direkt Google'dan sizler için indiriyorum. Evet, az e, kaldı.
Ben size oyunun linkini atacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunumuz yüklendi neredeyse arkadaşlar. Şimdi son kurulumlarını gerçekleştiriyorlar. Ondan sonra direkt yapacağınız şeyi ben size göstereceğim. Gördüğünüz gibi oyun yükleniyor. Evet arkadaşlar, oyun yüklendikten sonra zaten buradan ilk önce Zarchiver'den göstereceğim sizlere nasıl olduğunu. Evet, daha e, oyunumuz tam olarak yüklenmediği için hala göstermiyor bir şeyler arkadaşlar. Evet, bunun boyutu biraz e, fazla olduğu için son kurulumlarını biraz e, çok yapıyor. Bizim dakikamız da gidiyor tabii ki de. Bakın altı ve yedi dakika olmuş. Evet, bu oyunumuz yüklendikten sonra arkadaşlar şu oyunumuz yüklensin. Arkadaşlar oyunumuz yüklensin, ben size tekrar geri geleceğim. Evet arkadaşlar, uygulamamız yüklendi. Şimdi iki yerden göstereceğim. Zarchiver ve Rar'dan. İlk önce Zarchiver'de olan arkadaşlarımızdan göstereyim. Şurada Download kısmı var arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi Download kısmı var arkadaşlar. Oraya basıyorsunuz, şuradan Dream League A P K yazıyor zaten, şurada gördüğünüz gibi. A P K'sı var. Buradan buna giriyorsunuz. İlk önce bir görüntüle bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, bu oyunumuzu yükleyeceğiz şimdi. Buradan yükleye basıyoruz arkadaşlar. Burada uygulama hazırlanıyor. Hazırlandıktan sonra altta yükle kısmı var. Yükleye basıyorsunuz, oyunumuzu yüklüyor arkadaşlar. Tabi e, Android beş nokta sekizden e, daha fazla sürümü olanları kini yapıyor. Evet, yine böyle uygulaması biraz yine çok zor açılıyor arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi üç yüz seksen üç megabaytlık ve gerçekten de e, grafikleri iyi olan. Arkadaşlar bu hemen şey yapsın. Özür dilerim. Yüklensin, hemen geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen şöyle yükleye bastığımızda oyunumuz açılacak ve yüklenecektir. Evet, oyunumuz e, şey yapsın, yine uygulamayı hazırlasın. Gerçekten oyun güzeldir. E, herhangi bir e, virüs şeyi falan yok. Ben baktım, hiç virüs şeyi yok. Evet, gördüğünüz gibi D L S yirmi bir. Buradan yükle kısmına basıyorsunuz. Oyunu otomatik olarak yüklüyor. Hemen RAR'dan da aynısını yapalım arkadaşlar. RAR'a girdiğimizde gördüğünüz gibi girdim. Bir şey yapmadım arkadaşlar. Direkt RAR'a girdim. Burada zaten abonelik istiyor. Yıllık dört nokta otuz dokuz.
T L. Burada yine A P K'ya basacaksınız. Burada direkt açacak zaten ama ben hayır diyorum, iptal diyorum. Çünkü Zartiver'den yükledik zaten. Ben oyunun linkini açıklama kısmına zaten vereceğim için. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunumuzu yükledi. Yükledi mi? Daha yüklenmiş. Birazdan yüklenir. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Onu da şimdiden bir söylemiş olayım yani arkadaşlar. Ee, oyunumuzu yüklemiştir diye düşünüyorum. Hala gelmemiş arkadaşlar. Ama gelecektir çünkü umudumu biliyorum, ben yapmıştım çünkü arkadaşlar. Ee, şöyle yazayım hemen. Abone olmayı abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi abone olmayı unutmayın. Evet, daha da gelmemiş arkadaşlar ama birazdan gelecektir çünkü oyunu dediğim gibi hem açması zordu zaten. Gördüğünüz gibi oyunu daha e, getirmedi buraya ve getirdi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunu buradan iptale basacağım zaten ben arkadaşlar çünkü orada bir şey yok. Gördüğünüz gibi D L S yirmi birimiz burada oldu arkadaşlar. D L S yirmi bire giriyoruz arkadaşlar. Burada bazen bazı kişiler çünkü O C L diye bir şey bilir. Ama benim sürümüm yetmediği için oynayamamıştım. Evet, Open as gerekli arkadaşlar. Oyunum uyumlu değil. Ben size e, yani benim şu an e, hem markası hem de e, şeyi uyumlu değil arkadaşlar. E, ama siz bunu yükleyin. Hemen şöyle size, size söyleyeyim. E, şuradan not var mı? E, şu e-posta diyor, ona girelim arkadaşlar. Heh, buradan şuradan bir izin ver diyelim. Ya neden buradan? Ya bekleyin arkadaşlar hemen. Ya kapat şu uygulamayı ya. Şimdi arkadaşlar sanki Samsung'da, Casper'da, e, ondan sonra e, iPhone'da, Sony'de bu oyun çalışıyor arkadaşlar. Bende çalışmadı. Ben Casper ama nedense çalışmadı. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. on bir dakika olmuş. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.